Bugün Yahşihan ilçemizde belediye başkanımızla buluştuk. Belediye başkanımızla oturup sohbet ederken geçenlerde bu üretilen maskelerin önemli bir kısmının, ezici bir çoğunluğunun yetişkinler için üretildiğini ve onlar için önemli bir koruma sağladığını tespitini yaptık. İşte bu noktada biz de düşündük, çocuklarımız için de bir maske üretilsin. Çünkü çocuklarımızın çene ve yüz yapısına büyük gelen maskelerin çocuklarımız bakımından koruyucu özelliğinin olmadığını veya daha düşük olduğunu tespitiyle çocuklarımız için bir maske üretimi gerçekleşmesi konusunda biz hassasiyetimizi ortaya koyduk ve üretilmesini sağladık. Bu ürettirilmiş olduğumuz maskelerin de çocuklarımıza Yahşihan'da parklarda dolaşarak çocuklarımıza dağıttık. Çocuklarımıza hem maske dağıttık ki onların daha iyi korunmalarını temin için. Onunla beraber onlarla futbol oynadık, onlarla basketbol oynadık, onlarla beraber sohbet ettik ve onlara dondurma ikram ederek onların gönlünü kazandık. Türkiye'nin geleceği çocuklarımızdır. Onları her zaman her hastalığa karşı ve her sosyal duruma karşı korumamız gerektiği inancıyla hareket ettik. Ben buradan bu imkanı sağlayan Belediye Başkanımız Sayın Osman Türkyılmaz'a da sizler vasıtasıyla teşekkür ediyorum. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Milliyetçi Hareket Partisi'nin çocuklara ilişkin bakışı hiçbir zaman değişmeyecektir. Ben bu Kırıkkale'de milletvekili olarak kaldığım sürece ben hep çocukların kalkınması için, çocuklarımızın özverili bir şekilde büyütülmesi için bu anlamda bana düşen görev neyse bunun gereğini sorumluluğum içerisinde yerine getireceğim diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın.
Sayın Vekilimiz Halil Öztürk Bey ile beraber sokak ziyaretlerimizde çocukların maskelerinin yüzlerine gelmediğini fark ettik. Yahşihan Belediyesi olarak Sayın Vekilimizin talimatıyla çocukların yüzlerine ve çene yapılarına uygun olarak hazırlatmış olduğumuz maskeleri bugün sağ olsun Sayın Vekilimiz bizi kırmadı. Kongrelerden sonra Yahşihan ilçemizde bulunan parkları hem ziyaret ettik, hem Sayın Vekilim çocuklara dondurma hem de hazırlatmış olduğumuz maskeleri teslim ettik. Buradan ebeveynlere sesleniyorum. Lütfen çocuklarımızı pandemi ve koronavirüsüne karşı daha duyarlı bir şekilde koruyalım. Maskelerini de lütfen çocukların çene yapısına uygun şekilde takmalarını sağlayalım.